Procurar llevar a la prosperidad social y económica a nuestro pueblo y construir el socialismo del siglo veintiuno, como fue el mandato de nuestro comandante Chávez.
Ancak Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan yoğun programı sebebiyle bu yemin törenine katılamadı.
Lo juro por nuestra patria,
Ancak yemin törenine Cumhurbaşkanı Yardımcısı Fuat Oktay katılıyor.
lo juro por nuestro pueblo,
Dünyanın dört bir yanından liderler, hükümet ve devlet başkanları, başbakanlar, üst düzey siyasiler Venezuela Devlet Başkanı Maduro'nun yemin törenine katılıyor.
ciudadano presidente del Tribunal Supremo de Justicia. Lo juro por Dios Todopoderoso y lo juro por mi vida. Así lo cumpliré.
Desde este momento, desde este momento queda usted formalmente investido como presidente constitucional de la República Bolivariana de Venezuela por mandato del pueblo por el periodo presidencial dos mil diecinueve dos mil veinticinco.
Caracas'taki bu yemin töreniyle Maduro altı yıllık ikinci başkanlık dönemine başlıyor ki Maduro yemin töreni öncesinde de yine önemli açıklamalar yapmıştı.
Felicitaciones.
Hükümetine yönelik darbe planına defaatle zaten değinmişti. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisine yönelik darbe planları olduğundan söz etmişti
Imposición de la banda presidencial al ciudadano Nicolás Maduro Moros, presidente constitucional de la República Bolivariana de Venezuela, a cargo del magistrado Maikel Moreno, presidente del Tribunal Supremo de Justicia.
ve Ulusal Meclis'e de çağrıda bulunmuştu. Bu tuzaklara düşmeyin uyarısında bulunmuştu. Aksi halde, aksi halde parlamentoyu feshederim diye rest çekmişti Maduro. Ve Maduro, Venezuela Devlet Başkanı az önce yemin etti ve yemin töreni sonrasında o başkanlığı temsil edilen üzerinde Venezuela Devleti'nin logosunun da bulunduğu kemer kendisine takıldı ve elbette hem ülkesi hem de muhtemelen kendisine yönelik
A continuación, himno nacional de la República Bolivariana de Venezuela, Gloria al Bravo Pueblo, interpretado por la Orquesta Sinfónica Juvenil Metropolitana y el Coro Sinfónico Juvenil Metropolitano.
eylemlerde bulunan Amerika Birleşik Devletleri'ne de karşı bir zafer işaretini yaptı kameralara.